Anne ne olur şaka yapayım Memati abiye.
Ne şakası Selvi? Saçmalama.
Ya Memati abiye bizden başka kimse şaka yapabilir mi?
Hı? Yapamaz, sen de yapma.
Sen kimsin?
Hayranınızım. Kim olacağım? Doktorunuzum. Lütfen soyunur musunuz?
Manyak manyak konuşma kızım. Çık dışarı.
Karşında kızın yok senin. Bir hekim var. Doğru konuş.
Bak kadın madın dinlemem, kemiklerini kırarım. Defol git odandan.
Memati abi ayıp oluyor ama.
Ne abisi lan, ne abisi? Canım sen önce beni dinleyeceksin. Yok, dinlemezsen kırılan kemiklerinin sesini dinleyeceksin.
Halbuki ben size karşı derin duygular besliyordum.
Seni o derinlikte boğarım.
Yıllardır sizi göreceğim günü bekliyordum. 5 yaşımdan beri hayranınızım.
Lan ne diye herkesi odama alıyorlar anlamadım ki. Allah Allah. Yenge.
Bu deliye mani olamadım Memati.
Selvi?